Her sabah güneş doğduğunda, yağmur yağdığında güzel ülkemizin topraklarına yanındaydık. Hayat bulup yeşersin diye sevgiyle, ilgiyle, özenle yetiştirdik. Toprağımızın verimliliğinin ve zenginliğinin yarattığı eşsiz lezzet. Bizden pirinç. Türkiye'nin en güzel pirinçlerini sizin için seçtik. İçiniz rahat olsun. Sofranıza güvenle koyabilirsiniz. Bizden pirinç.
Seçimleri altı yedi ay döneme girildiğimizde seçilecek Büyükşehir Belediye Başkanı'nın öncelikle Bandırma ilçesiyle ve tüm Körfez, Edremit ve Burhaniye, Ayvalık ilçeleriyle olan kopukluğu giderip bir bütün şehir olarak tüm herkese göstermemiz gerekiyor.
Çağdaş harita sahibi Mustafa Yılmaz yapılacak seçimler öncesi Büyükşehir Balıkesir'i değerlendirdi. İlçelerin Balıkesir'le bir bütün olduğunu ifade eden Yılmaz, Balıkesir'in bir yatırım şehri olması gerektiğini fakat bürokratik sorunların yatırımlara engel teşkil ettiğini belirtti.
Bandırma ilçesiyle ve tüm Körfez, Edremit ve Burhaniye, Ayvalık ilçeleriyle olan kopukluğu giderip bir bütün şehir olarak tüm herkese göstermemiz gerekiyor. Bakıldığı zaman Bandırma, ben daha büyüğüm, işte Körfez biz kopukuz, merkezimize hiçbir katkısı faydası yok gibi konuşuluyor. Bunun öncelikle Balıkesir ili olduğu, her şeyin Balıkesir'in üzerinden isim olarak bunun düşünülmesi gerektiği kanaatindeyim. Gene yaklaşan seçimler dolayısıyla aday olacak herkesin veya seçilecek herkes, her belediye başkanının öncelikle hedefinin Balıkesir'i Türkiye'de örnek, etiyle, sütüyle, yatırımlarına, yatırımcıya teşvik edecek şekilde özellikle insan ve çevre sağlığına zarar vermeyen her türlü yatırıma kısa sürede bitirilmesi için çok iyi destek vermesi gerekiyor. Şimdiki Çevre Şehircilik Bakanlığı hala daha özellikle turizme yönelik otel yapımlarında, sanayi yatırımlarında, ikinci konut yatırımlarında plan bütünlüğü bozulmaması açısından herhangi bir imar izni vermemektedir. Dolayısıyla bu da Balıkesir'in bir yatırım merkezi olarak cazibesini, çünkü bürokrasi çok ağır olduğu için insanlar bürokrasiden e, sıkıntı duymaktadır. E, bu konuda ilgili ve yetkililerin e, yatırımcıya acil e, bürokrasiyi aşacak e, öneriler sunmalı.
Büyükşehir'le beraber gelişen Balıkesirspor'un da çok iyi bir takım olduğunu ifade eden Mustafa Yılmaz, iş adamlarının Balıkesirspor'a destek olması gerektiğini söyledi.
Seyircilerimiz tam kenetlenmiş durumda ve belediye olarak da e, takımın her türlü e, şeyinde, giderlerinde destek vermekte. Bunun yanında da iş adamlarımız gerçekten sonsuz bize Balıkesirspor'a istendiği zaman her iş adamının Balıkesirspor'a katkıda bulunduğunu görüyoruz.